Evet değerli izleyenler, Amerikan basınında, dış basında öne çıkan bazı manşetleri ekranlarınıza taşıdık. Şimdi o perspektiften devamla konuğumuzla birlikte bazı başlıkları detaylandıracağız. TEBA AmCham Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Süleyman Sanlı bizlerle. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Gazete manşetlerini bilmiyorum, takip edebildiniz mi başta?
Edebildim canım.
Ora-, oralardan da bir şeyler sormak istiyorum aslında.
Tabii ki buyurun.
Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi sekiz maddelik planına ilişkin e, tartışmalar sürüyor. Taslak halinde olduğu belirtiliyor. Zelenski'nin plan bize ulaştı, bu çerçevede e, çalışacağız, barış istiyoruz, tekrar bir işgal istemiyoruz şeklindeki açıklamalarını takip ettik. Diğer bir yandan böyle bir barış planı olacaksa Avrupa Birliği'nden yüksek temsilci Kallas'ın dediği bizim de onayımız gerekir, Kiev'in de e, kabulü gerekir şeklinde oluyor ama şu an masada Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın bir şeyler geliştirdiğine ilişkin notları biz de takip ediyoruz ki haberleri sunarken de bahsettiğim Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında enerji, doğal kaynaklar, altyapı, yapay zeka, veri merkezleri ve Arktik bölgesinde nadir toprak elementlerinin çıkarılması gibi alanları kapsayan bir anlaşma imzalanacak. Barış Anlaşması'nın altında yer alıyor. Yani böyle barışın yanı sıra farklı faydaların da güdüldüğü böyle e, geniş çaplı ve birazcık da çok katmanlı bir e, çerçeve karşımıza çıkıyor. Ve Ukrayna NATO'ya alınmayacak diyor. E, NATO'nun ülkede asker konuşlandırması yasaklanacak deniyor. E, bunun dışında da güvenlik taahhütleri veriliyor Ukrayna'ya. İlk olarak hem Amerika Birleşik Devletleri dahiliyetini nasıl yorumlarsınız demek istiyorum. Uzun bir soru oldu biliyorum ama.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Ee, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu girişimleriyle çünkü Nobel Barış Ödülünü de almayı istiyordu. Bunu e, Gazze'de de gördük. Şimdi Ukrayna, Rusya'da da görüyoruz. E, hem o perspektiften neler söylersiniz hem de barış planı e, uygulanabilir mi sizce?
Şimdi e, Başkan Trump'ın daha önceden e, yani en çok anılmak istendiği e, ünvan ne derseniz peacemaker, barış yapıcı, barış tesisci, barış yapıcı şeklinde böyle bir e, beklentisi var.
Evet, barış tesis edici.
Ve adımlarını da bu doğrultuda atıyor. Daha önceki programlarımızda bir şeye, birçok konuya değinmiştik ama özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin dikkatinin artık Asya Pasifik'e kaydığını ve bölgemizdeki bütün çatışmaları bir an evvel bitirme konusunda biraz e, hızlandığını ve serileştiğini ve aceleci davrandığını da ifade etmiştik. Aslında bütün mesele sadece kendi bölgesel perspektifimizden değil, global perspektiften okumamız gerekiyor. Çünkü e, dünyanın şu anda tüm dikkati aslında e, Atlantik e, Pasifik'e kaymış vaziyette. Özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri merkezli, orada Avustralya'da AUKUS başlığı altında işte Fransa'nın oyun dışı bırakıldığı ama İngiltere ile Yeni Zelanda, e, efendime söyleyeyim Japonya, Güney Kore, e, Filipinler ve bu ülkelerden oluşacak bir asamble e, şeklinde ilerleme. Çünkü bütün mesele aslında Amerika Birleşik Devletleri ile Çin konusunda Çin'in bir e, Güneydoğu Asya'da çemberleme harekatı ve bu işlemlerin, e, bu, bu süreçten hızlanması. Bu noktada hatta daha önceki programlarımızda değinmiştik. Bölgemizdeki Amerikan askeri varlığı azaltıldığında bunlar Amerika'ya dönmeyecekler, Pasifik'e kaydırılacaklar şeklinde.
Hı hı.
Bölgemizde bu kadar e, yoğun bir şekilde hızlı hareket edilmeye gayret edilmesi ki anımsarsanız ama yeni bir şey gelişti. Belki bu müzakere tarihinde diyeyim. Tarafların yer almadığı görüşmeler veya taraflardan birisinin yer almadığı görüşmelerle peacemaker.
Hı hı. Doğru.
Çünkü Mısır'da ki İsrail, Filistin konusunda iki taraf da yoktu. Onların haricindeki dünyanın geri kalan BRICS haricindeki bütün ülkeler vardı neredeyse.
Doğru.
Aynı şekil Rusya ile ikili lider diplomasisiyle yürütüldüğünü gözlemliyoruz. Aslında burada e, burada da bir barışın tesisi noktasında Ukrayna'nın da güvenliğini önceleyen ve garanti altına alan ama Rusya'nın da endişelerini gideren ve bir anlamda Amerika Birleşik Devletleri ile de aynı düşünce setini aynı düzleme çeken ve birbirlerinin kaynaklarından çatışmasızlık e, fikri de türetebilecek, gelecek çatışmaların da önünü tıkayabilecek ve bu anlamda ilerleyen aşamada e, Çin'in de e, yalnızlaştırılabileceği bir politika sergilendiğini gözlemliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sürpriz değil, onu ifade edebilirim. Avrupa Birliği'nin buna, Ukrayna'nın, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu taleplerine veya bu konudaki bastırmalarına, Rusya'nın da bu taleplerine ne kadar direnebileceği zaten gün gibi aşikar. Bu konuda herhangi bir şeyi yok. Yani bir savunma mekanizmaları yeterince yok bu, bu anlamda. E son sözü her zaman bu iki büyük ülke söyleyecekmiş gibi duruyor. Avrupa'nın endişelerinin giderilebilmesi noktasında da bu dönemin kazananı kimdir, kaybedeni kimdir diye baktığımızda aslında Avrupa Birliği belki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki bin dokuz yüz kırk altıdan beri ilk defa bu denli bir batı kampına doğru ilk defa yuvarlandı. Yani <clears throat> daha önceden ayak direyen hatırlarsanız krizin başında İsveç gibi, Finlandiya gibi NATO'ya girmemek, hemen bir Rus tehdidi kapsamında hemen NATO şemsiyesine, hatta bir önceki başkan döneminde de bu konular müzakere edilmişti. Uzun bir soru sordunuz, uzun bir cevap vermek ihtiyacı hissettim.
<chuckles> İyi yapıyorsunuz.
Yani genel perspektiften baktığımızda önümüzdeki hafta zaten G yirmi zirvesi var. Orada da lider diplomasileriyle yürüyor. Yani lider diplomasisi dediğimiz aslında yirmi birinci yüzyılın yöntemi bu artık. Yani Uluslararası Birleşmiş Milletler'de artık bu konular konuşulmuyor veya Dünya Ticaret Örgütü'nde artık ticaretin geleceği konuşulmuyor.
Hı hı.
Lider diplomasileriyle her şey G iki, G yedi, G yirmi gibi platformlarda yürütüldüğünü gözlemliyoruz Eda Hanım.
Hı hı.
Ee, buradan hareketle Amerika içindeki e, Nvidia konusuna bir değinecek olursak, bilanço beklentiyi aşsa da yapay zeka endişeleri sürüyor şeklindeki bir manşeti Wall Street Journal e, manşetine aldı.
Hı hı.
Şirket hisseleri dalgalı seyretti. Piyasa A I döngüsünün sürdürülebilirliğini tartışıyor şeklinde e, bir alt notu var ve çokça konuşuyoruz Nvidia'yı son günlerde.
Hı hı. İhracat vergileri konuldu bir de biliyorsunuz, hatırlarsanız çiplere ülke bazlı kota ve e, ihracat vergisi koydu Amerika Birleşik Devletleri hükümeti.
Hı hı, hı hı.
Zaten Nvidia ile diğer çip sağlayıcı kuruluşlar da bunları e, kabul ettiler yani bu noktada.
Hı hı.
Şimdi burada mesele Amerikan e, ekonomisinde hani burada yapay zeka veya teknoloji hisseleri nereye gider, ne şekilde olur diye. E, esasında bunu besleyen en önemli faktörlerden birisi e, carry trade dediğimiz operasyonlar. Yani bunu Japonya merkezli olabiliyor, işte Çin merkezli olabiliyor. Kendi ülkelerinden daha düşük e, maliyetlerle finans temin edip Amerikan borsalarına, devlet tahvillerine yönelen bir yapıdır biliyorsunuz carry trade. Bunu aslında öncü verileri önümüzdeki e, Aralık ayının ikinci haftası on sekiz on dokuz gibi Japonya Merkez Bankası yeni hükümetle birlikte ne yapacak? Bu aslında etkileyecektir. Japon Merkez Bankası uzun zamandan sonra eğer, çünkü harcamaları yükselttiğini görüyoruz, Japonya'yı da takip ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz orada bir başbakan değişikliği oldu. Japonya tarihinde ilk defa bir kadın başbakan tarafından yönetiliyor.
Evet.
Ee, bu Japon toplumu için gerçekten hani devrim niteliğinde bir şey.
Doğru.
Çünkü e, hiçbir Japon şirketinde kadın yönetici göremezsiniz. Ülkenin başında şu anda bir kadın var. Bizim açımızdan gurur verici, o ayrı bir konu.
Doğru.
Ee, doğru bir iş, iş ama şey noktasında Japonya Merkez Bankası bu dönemde harca, Japon hükümetinin harcamaları arttırdığı bir dönemde eğer olur olur da Merkez Bankası faizini arttırırsa işin açıkçası o zaman işte Amerikan teknoloji hisselerinin carry trade'in kesilmesiyle nereye gideceğini o zaman göreceğiz. O zaman düşüşler yaşanabilir, olabilir diye de öngörüyorum yani.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Ee, diğer bir başlık da geciken istihdam raporu Amerika'da ve e, güçlü geldi şeklinde takip ettik. Orada da işsizlik dört yılın en yükseğine çıksa da veri seti ekonomide dayanıklılığa işaret ediyor şeklinde bir yorum e, geliyor. Kapanmanın etkileri sonrasında da sürdü. kırk üç günlük kapanmayı sizinle de konuştuk.
Hı hı hı. Evet. Konuşmuştuk geçen programda.
E, bu anlamda raporu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli verileri aslında işsizlik verileri çok fazla artmışa benzemiyor.
Hı hı.
Kapanmanın hani binde beş ile yüzde bir arasında bir rakama zarar vereceği ifade edilmişti. dört bin federal çalışan falan. Ama son e, kırkıncı günde, hatta bir pazar günü de e, demokrat senatörlerin e, bu e, sosyal sigortalar, sağlık sigortası sübvansiyonları işte ayak diremesini geri çekince e, geçici bir anlaşma oldu. Aslında birçok e, Ocak otuz bire kadar hani sular durulmuş gözüküyor sanki. Bu arada tabii data veri setleri de kesildi. Çünkü e, bu süreçler hükümetin kapanması bir anlamda dataya ulaşımın da önünü kesti. E, yalnız gelen e, bu haftaki itibariyle veri setleri çok da olumsuz gözükmüyor e, o noktada.
Hı hı.
E, enflasyon verileri mesela beklentileri çok yüksek çıkmıyor e, bu kapsamda. Tüketici güven endeksi ve benzeri verilere de baktığımızda tabii e, yeni dönemde hani e, Başkan Trump'ın ve Ticaret Bakanı'nın, Hazine Bakanı'nın e, uyguladığı politikalara Merkez Bankası ne kadar eşlik edecek? E, çünkü ciddi bir e, ilave vergiler koydular e, ve bunun daha enflasyonist etkileri daha piyasada görülmüş değil. Ama bir taraftan da inanılmaz yatırım taahhütleri gelmeye başladı Amerika Birleşik Devletleri'ne. Biz reel sektörden takip ediyoruz. Hani Amerika'ya yatırım açıklayan açıklayana, Japonya'dan, Avrupa'dan, bizden gidenler de oldu e, bu kapsamda.
Hı hı.
Amerikan finans imkanlarını değerlendirenler oldu. Kendi şirketlerini değerlen, de, değerleme yaptırıp şey yapanlar oldu derken e, bu anlamda bir taraftan da inanılmaz yatırım çekiyor. Bir taraftan da şunu duyuyoruz. Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük yatırım teşvik paketlerine hazırlanıyor. Bir sonraki adım oraya gelecek. Çünkü e, ilave vergilerden, Smoot-Hawley'den beri ilk defa Amerika'nın sınırda aldığı vergiler dahili vergilerinin önüne geçecek bütçede, öyle gözüküyor.
Bu bahsettiğiniz teşvik paketleri pandemideki teşvik paketleri minvalinde.
Yok, yatırım teşvik bunlar.
Hı hı.
Onlar kapanma esnasında Amerikan işlem, işletmelerini ayakta tutma. Aslında can suyu diyebiliriz yani biz buna.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
O zamanki teşvikler onlardı ama şu anki teşvikler yatırım teşvik şeklinde ve yabancı yatırımcıyı cezbedecek şekilde.
Hı hı, hı hı.
Örneğin e, yabancı yatırımcı geldiğinde hani e, birçok e, teşvik paketin içerisinde hani federal vergi, eyalet vergisi muafiyetleri, işte buna eyaletteki E D O karar verebiliyor. Economic Development Organization valiyle birlikte karar verebiliyor ama federal, federal vergide zaten U S Select'e eklemlediği zaman başkan kaldırtıyor. Ama bunun yanı sıra bunun yanı sıra işte binaydı, araziydi, finansal imkanlardı, yatırım ortaklıklarıydı, işte efendime söyleyeyim vizelerdi, benzeri şeylerden de farklı paketler söz konusu. Aynı zamanda gelebilecek firmaların da hani getirecekleri ham maddelerden de mesela bu ilave vergilerden muafiyet sağlayabilecekleri yönünde duyumlar şey yapıyoruz. Yani şu anda yatırım ekosistemi açısından da e, Amerika Birleşik Devletleri pandemide fark ettiği, hani geçtiğimiz yüzyılda bu son çeyrekte kaybedilmişti.
Hı hı.
Üretim gücü üstünlüğü, üretim üstünlüğü. Pandemide bu artık resmen hani yüzüne çarptı. Evet, üretimi kaybettiğiniz zaman ne kadar finansınız olursa olsun üretim gücünü elden kaybettiğiniz zaman birçok alanda inisiyatif de kaybediyorsunuz. Bunun farkındalığıyla şu anda yeniden üretim gücüne dönme gayreti var ve bu politikaları da aralıksız devam edeceğini biz öngörüyoruz. O şekilde ilerliyoruz.
Hı hı.
Mesela bir veri takip ediyoruz. Şimdi Amerikan pamuğu dünyanın en iyi pamuklarından birisi. Dünyaya ihraç ediyorlar. Şu anda iplik makineleri siparişinde Endonezya'dan sonra ikinci sırada Amerika Birleşik Devletleri. Yeniden yani pamuğu ipliğe çevirecek makineler sipariş etmeye başladılar. E, makine e, noktasında.
Hı hı.
Yani yeniden bir üretim gücüne dönme çabası, gayreti var ve bu noktada da buradan ilerleyecekler gibi gözüküyor.
Hı hı. Bu hafta diğer bir öne çıkan gelişme de Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ve Amerikan Başkanı Donald Trump'ın görüşmesiydi ki orada da e, güçlü yatırım taahhütleri öne çıktı. Diğer bir taraftan Kaşıkçı cinayetinden sonra e, gerçekleşmesi ve e, burada diplomatik ilişkilerin böyle temiz bir sayfa e, ibareleriyle e, gelmesi. Diğer bir tarafta da bu cinayet dolayısıyla Bin Selman'ı suçlamayan bir Trump, yani aklayan manşetleri daha bir aklayan demesek de e, görmeyen bir Trump şeklindeki manşetlerle takip ettik. Neler çıktı sizce öne?
Şimdi tabii ki e, o kısmı tabii uzmanların bileceği bir şey ama Amerika-Suudi Arabistan ilişkilerini incelediğimizde Suudi Arabistan'ın ciddi fonları var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Hı hı. Hı hı.
E, neredeyse önemli yatırımları, finansal yatırımları Amerika Birleşik Devletleri'nde ve borsalarda yer alıyor. E, tabii Suudi Arabistan'ın bir aç, açmış olduğu iki bin otuz vizyonu kapsamında yeniden bir e, şehirlerinin yeniden imar noktasına kredilendirme ve bu projeksiyonlarla ilerleme ama e, günden güne e, Prens Selman'ın Suudi Arabistan'da konumunu ve gücünü arttırdığını gözlemliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ile doğru politikalarda, iklimlerde ve bölgede de e, günden güne e, etkin bir hal aldığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Şa- tabii ki diplomaside, devletler arasındaki politikalarda duygusallığa yer yoktur. Ülkelerin ve devletlerin çıkarları söz konusudur. Hani çıkarlar neyi gerektiriyorsa o şekilde ilerliyorlar. E, bu bakımda baktığımızda. E, diğer konu zaten uzmanların konusu. O benim yorumlayabileceğim bir konu değil efendim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, değerli analizleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saba AmCham Yönetim Kurulu Başkanı'nı stüdyomuzda ağırladık. Süleyman Sanlı bizlerleydi. Amerika Birleşik Devletleri gündemine ilişkin siyasal ekonomik gelişmeleri manşetlerle birlikte ele aldık. Burada noktalayacağız. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.